Evet, bugün yerler ıslak. Bugün şöyle video çeke çeke açalım tavukların kapılarını. Haydi bismillah. Evet. Ne haber uşaklar? Hadi çıkın bakalım. Ya. Tamam mısınız? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1. Ne, tamam. Şimdi bakalım günün hasılatı nasılmış. Şimdi burayı da açalım. Burayı da açalım ki buradan da hava alsın. Talaşlarını tazeleyeceğiz. Evet. Burada yumurtalarımız var. Burada 3 tane yumurtamız gözüküyor. Sonra çekmeceyi açalım. Evet, çekmecede yumurtalarımız burada.
Maşallah.